Mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Altaş TV Ana Haber'le karşınızdayız. Bugün de gündemin öne çıkan detaylarını ve başlıklarını sizlerle buluşturacağız diyelim efendim, bültenimize geçelim. Bir dizi program için Ordu'ya gelen İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Ordu sokaklarında dolaşarak esnaf ziyaretinde bulundu. Yerlikaya esnaflarla sohbette bulundu ve hatıra fotoğrafı çektirdi.
Nasılsın? Kaça gidiyoruz?
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya bir dizi programa katılmak üzere geldiği Ordu'da esnaf ziyareti gerçekleştirdi.
Seni çok seviyoruz. Seni çok seviyoruz.
Ordu'da düzenlenen huzur ve güvenlik toplantısına katılan Bakan Yerlikaya'nın sonraki durağı Büyükşehir Belediyesi oldu. Yerlikaya Büyükşehir Belediyesi'ne yaptığı ziyaretin ardından Ordu sokaklarında dolaştı.
Peki bu resmi nasıl alacak Elif?
Hemen üçüncü kuşak alacak.
Üçüncü kuşak.
Sayın Bakanım.
4, 5, 6 hep devam etsin. Burası sizin.
Yerlikaya esnafın halini hatrını sordu ve sorunlarını dinledi. Ziyaret sırasında vatandaşlarla da sohbet eden Bakan Yerlikaya, fotoğraf çektirmek isteyenleri de kırmayarak onlarla hatıra fotoğrafları çektirdi.
Nasılsın? Kaça gidiyoruz?
Bakanım hoş geldiniz.
Sağ olun. Nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Sayın Bakanım hoş geldiniz. Evet.
Bakan Yerlikaya esnaf ziyaretinin ardından Ordu'dan ayrıldı.
Bakırköy'de meydana gelen trafik kazasında müdahale ederken İETT otobüsünün çarpması sonucu şehit olan Giresun nüfusuna kayıtlı polis memuru Ogün Yürümez için tören düzenlendi. Komşu il Giresun'a şehit ateşi düştü. Bakırköy'de meydana gelen trafik kazasına müdahale ederken İETT otobüsünün çarpması sonucu şehit olan Giresun nüfusuna kayıtlı polis memuru Ogün Yürümez için tören düzenlendi. İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nün Vatan Caddesi'ndeki yerleşkesindeki törene şehidin ailesinin yanı sıra İstanbul Valisi Davut Gül, İl Emniyet Müdürü Zafer Aktaş, 1. Ordu Komutanı Orgeneral Metin Tokel, İl Jandarma Komutanı Tümgeneral Yusuf Kenan Topçu ve şehit polisin çalışma arkadaşları katıldı. Emniyet Müdürü Aktaş törendeki konuşmasında 2012'de polis teşkilatına katılan şehidin farklı birimlerde üstün başarılarıyla görevini yerine getirdiğini söyledi.
2012 yılında teşkilatımıza katılan şehidimiz 12 yıl aşkın bir süredir milletimizin baş tacı olan İstanbul ilimizde teşkilatımızın değişik birimlerinde üstün başarıyla görev yapmıştır. O gün kardeşimiz 3 Kasım günü sabah saat 05.45 sıralarında Bakırköy ilçesinde meydana gelen maddi hasarlı trafik kazasına müdahale etmekteydi. Ancak kavşağa kontrolsüz giren otobüsün çarpması sonucu olay yerinde şehit olmuştur. Şehidimizin aramızdan zamansız ayrılması başta çok değerli ailesi olmak üzere hepimizi derinden üzdü. Şehidimizin değerli ailesi, bugün yüreklerinize sığdıramadığınız acılarınızın azaltmanın mümkün olmadığını çok iyi biliyorum. Üzüntümüz derin, acımız büyüktür. Allah hepimize sabırlar versin. Bizler de bir meslektaşımızı, bir kardeşimizi kaybetmenin üzüntüsünü yaşıyoruz. Mertebelerin en yükseği olan şehitlik mertebesine erişen aziz şehidimizi hiçbir zaman unutmayacağız. Omuzlarımızda şehitlerimizin bizlere yüklediği büyük sorumluluklar var. Bunların bilincindeyiz.
Konuşmaların ardından törene katılanlar şehidin Türk bayrağına sarılı naaşı önünde saygı duruşunda bulunup dua etti. Tören mangasınca omuzlarda taşınarak araca konulan şehidin cenazesi toprağa verilmek üzere memleketi Giresun'a gönderildi. 16 Eylül tarihinde uçuşlara kapatılarak apron genişletmesi ve pas sahaları onarımı çalışmaları başlayan Ordu Giresun Havalimanı pazartesi günü itibariyle tekrar hizmet vermeye başlayacak. Bakım çalışmaları sonrası ilk sefer saat 19'da gerçekleştirilecek.
Ordu Giresun Havalimanı yeniden yolcularına kapılarını açıyor. 2023 yılında Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Devlet Hava Meydanları İşletmesi Genel Müdürlüğü tarafından Ordu Giresun Havalimanı'ndaki çalışmaların ihalesi yapılmıştı. İhale sonucunda Ordu Giresun Havalimanı 15 Eylül'de 21.40'da İstanbul Sabiha Gökçen'e yapılan seferin ardından uçuşlara kapatılmıştı. Uçuşa kapatılmasıyla birlikte havalimanında apron genişletilmesi ve pat sahaları onarımı çalışmaları yapılmıştı. 50 gün süreyle kapanan Ordu Giresun Havalimanı pazartesi gününden itibaren tekrar uçuş hizmeti verecek. Bakım çalışmaları kapsamında firma tarafından iş kapsamında yağmur suyu drenaj sistemleri, asfalt ve beton imalatları, özel aydınlatma, yönlendirme levhaları, şerit saha düzenlemeleri, pist ve mevcut taksi yolunun bir kısım bakım ve onarımlarıyla zemin işaretlemeleri gerçekleştirildi.
4 Kasım Pazartesi günü itibariyle Ordu Giresun Havalimanı tamamlanan bakım çalışmalarının ardından yeniden hizmet verecek. Uçak şirketleri de 4 Kasım Pazartesi gününe ilk uçuşlarını koydu. Bakım çalışmaları sonrası Ordu Giresun Havalimanı'nda ilk seferse saat 19'da gerçekleştirilecek.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın imzasıyla Ordu'nun Çatalpınar, Çaybaşı, Gölköy, Gürgentepe, Korgan ve Ulubey ilçelerine yeni kaymakamlar atandı. Karar resmi gazetede yayımlandı.
Ülke genelinde 17 ile vali yardımcısı ve 121 yeni kaymakam ataması gerçekleştirildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın imzasıyla Ordu'da 6 ilçeye yeni kaymakamlar atandı. Kararlar resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Yeni atanan isimler ve ilçeleri şu şekilde açıklandı. Erzurum Valiliği Kaymakam Adayı Volkan Oral Çaybaşı Kaymakamlığına, Çanakkale Valiliği Kaymakam Adayı Mehmet Sevban Gökpınar Çatalpınar Kaymakamlığına, Bartın Valiliği Kaymakam Adayı Emre Kazan Asmaz Gürgentepe Kaymakamlığına, Ordu Valiliği Kaymakam Adayı Esra Demirtaş Ulubey Kaymakamlığına, Konya Valiliği Kaymakam Adayı Elif Yazıcıoğlu Kazan Asmaz Gölköy Kaymakamlığına, Ordu Valiliği Kaymakam Adayı Kerem Tuncer Korgan Kaymakamlığına atandı.
Ünye Gölevi Mahallesi Devlet Sahil Yolu'nda Samsun istikametinden Ordu istikametine giden Kaan Açıkgöz idaresindeki araç önce park halinde bulunan araca, ondan sonrasında ise yol kenarında bulunan kaldırıma çarparak takla attı. Kazada araç sürücüsü Kaan Açıkgöz hayatını kaybetti. Açıkgöz'ün çarptığı diğer araçta da büyük çaplı maddi hasar oluştu. Şimdi bir sonraki haberimize devam ediyoruz. Ordu Tarım ve Orman İl Müdürlüğü, Ordu'nun fındıktan sonra önemli tarım ürünü olan coğrafi işaretli Ordu kivisi için erken hasat uyarısı yayımladı. Müdürlük erken hasat etmek marka değerine zarar verir dedi.
Kivi'de hasat tarihi yaklaştı. Birkaç gün içerisinde hasadına başlanacak olan kivi için Ordu Tarım ve Orman İl Müdürlüğü erken hasat uyarısı yayımladı. Refraktometre ile yapılan ölçüm halk arasında şeker miktarı denen suda çözünen kuru madde miktarının hasat zamanında %6,5 ile 7,5 arasında olması gerektiğini belirten müdürlük, kuru madde miktarı iklim, rakım, yöney, toprak gibi nedenlerle bölgesel olarak değişiklik gösterebildiğini belirtti.
Kuru madde miktarına mutlak suretle bakılarak hasada karar vermesi gerektiğini ifade eden Ordu Tarım ve Orman İl Müdürlüğü, erken hasat edilen kivilerin tat ve aroması bozulmakta, raf ömrü kısalmakta, erken yumuşama ve sulanma göstererek bozulmalara neden olmaktadır dedi. Müdürlük ayrıca standart olgunluğuna erişmiş kivi meyvelerinin tamamının bir seferde hasat edilmesi gerektiğinin de altını çizdi. İlimizde kivi hasadının iklim şartlarına göre genelde Kasım ayının bir veya ikinci haftasında yapıldığını belirten müdürlük, hasat yapılırken kivi meyvesinin sap kısmı meyve dibinden koparılmalı, meyve sapı ağaçta bırakılmalıdır dedi. Ayrıca hasat yapılırken kivi meyvesi çuvallara konulmamalı, kasalara zedelenmeden istif edilmelidir.
Emniyet ve jandarma ekipleri 24-31 Ekim tarihleri arasında 3.008.247 aracı denetledi. 527.484 araca sürücü işlem yapıldı. 2024 yılı genelinde ise toplam 677.978 kişiye ceza kesildi.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın paylaştığı bilgilere göre Emniyet ve Jandarma Trafik ekiplerince 24-31 Ekim tarihleri arasında 3.008.247 araç denetlendi. Yapılan denetimler sonucu ışıklı ya da sesli uyarı işareti bulunan cihazları mevzuatta izin verilmeyen araçlara takarak kullanan 388 sürücüye işlem yapıldı. Ayrıca hız ihlalinde bulunan 155.261, periyodik muayenesi yaptırılmamış 34.668, sürücü belgesiz araç kullanan 18.465 ve zorunlu mali sorumluluk sigortası bulunmayan 12.475 olmak üzere diğer işlemlerle birlikte toplam 527.484 araca işlem yapıldı. Bakan Yerlikaya'nın yaptığı paylaşımda emniyet kemerinin de önemine değinerek emniyet kemeri kullanmak trafik kazalarında ölümleri %45, ağır yaralanmaları ise %60 oranında engelliyor. Lütfen güvenli bir yolculuk için emniyet kemerimizin seyahat süresince takılı olmasına dikkat edelim ifadelerine yer verdi. 2024 yılında Emniyet ve Jandarma ekiplerince 29.097.535 emniyet kemeri denetimi gerçekleştirilirken 677.978 sürücüye işlem yapıldı.
Yeni soğuk hava dalgası öncesinde yaylalarda olanlar hafta sonunu göç ederek geçirdi. Haftayı karla karşılayacak olan obalarda neredeyse kimse kalmadı.
Kara kış bastırmadan önce son göçlerde yola çıktı. Ordu'nun yüksek kesimlerine bu yıl erken yağan kar yaylalardan, obalardan göçleri hızlandırmıştı. Geçtiğimiz haftalarda obalarda etkili olan kar yağışının ardından birçok kişi bu bölgelerden göçe başlamıştı. Bu noktalarda besicilik yapanlar hayvanlarıyla birlikte kırsal mahallelere inmeye çoktan karar vermişti. Ordu'nun yaylalarında bu hafta sonunun belki de son güzel havasını değerlendirenler de zamanını eşyalarını toplamak için kullandı. Ordu'nun yüksek rakımlı yaylalarında bulunanlar obalardaki göçlerini alarak kırsal mahallelere indi. Ordu'yu etkisi altına alması beklenen yeni soğuk hava dalgası gelmeden önce birçok yaylacı obalardan göç etmek için harekete geçti. Bu hafta sonunda da birçok kişi yaylalardan, obalardan aşağı indi. Rusya üzerinden gelmesi muhtemel olan kar yağışına yakalanmak istemeyenler obalardaki evlerini terk etti. Özellikle Ordu'nun yüksek rakımlı obalarında neredeyse hiç kimse kalmadı.
Karadeniz Akdeniz yolu olarak bilinen dere yolunda iki kamyon çarpıştı. Meydana gelen kazada yaralananlar hastaneye kaldırıldı. Kazanın zincirleme kazaya dönüşmemesi ise yüreklere su serpti. Şimdi bir sonraki haberimize devam edelim. Ordu'nun beyaz altını Akkuş şeker fasulyesinde sulama sorununun çözülmesi için düğmeye basıldı. Akkuş Ziraat Odası Başkanı Ahmet Kaya ilçedeki 3 mahallede bulunan derenin fasulyede sulama amaçlı kullanılacağını açıkladı.
Akkuş şeker fasulyesinde sulama sorununun çözümü için düğmeye basıldı. Ordu'nun tescilli lezzetlerinden Akkuş şeker fasulyesinde tarımsal üretimin artırılması ve sulama sorununun ortadan kaldırılması için önemli bir adım atıldı. Akkuş Ziraat Odası Başkanı Ahmet Kaya, ilçedeki 3 mahallede bulunan derenin fasulyede sulama amaçlı kullanılması için proje çalışmalarının tamamlandığını söyledi.
Bu üç mahallemizde boş akan büyük bir dere suyumuz var. Suyumuz oldukça çok fazla. 3 köye değil 5 tane köye yetecek kadar mükemmel bir suyumuz var. Burada bir HES yapılmıştı. HES alanı içinde kaldığı için bu suyu hayata geçirememiştik. Sonra belediye başkanımızla falan bir çalışmamız oldu. HES şeyinden, programından buraya çıkarttık. Suyumuz boşa kalmış oldu. Dolayısıyla bir proje hazırladık. Büyükşehir Belediye Başkanımız da projemizin paydaşı, ortağı oldu.
DOKAP Başkanlığımıza projemizi sunduk. Bunun %50 %50 gibi herhalde bakanlıktan onaydan çıktığının bilgisini aldık.
Şubat ayı itibariyle sulama çalışmalarının start alacağını belirten Başkan Kaya, şeker fasulyesi üretiminde yeni bir dönüm noktasına geçileceğini söyledi.
İnşallah Şubat ayı içinde, Ocak veya Şubat ayı içinde sözleşmelerimizi yapacağız. Bundan sonra da işte ihalemiz yapılacak ve 3 tane köyümüzün sulama suyu yapılmış olacak. Buradaki tarım arazilerimiz büyük, 3 tane köyümüzde. Bu sulama suyun hayata geçirildikten sonra burada istihdam sağlanacak. Üretimimiz iki katına çıkmış olacak. Şu anda arz ve taleplere yetişemiyoruz. Sulama suyu hayata geçtikten sonra buradaki üretimimiz tabii haliyle yetmiş vaziyette olacak, yani yeterli vaziyette olacak. Şişkin ve yüksek gözüken fiyatlarımızda sulama suyundan sonra, ürün artışından sonra ne yapacak? Dengelenmiş olacak.
Proje kapsamında derelerin sulama sistemine entegre edilmesi için gerekli altyapı çalışmaları yapılacak. Bu projeyle birlikte bölgedeki tarım faaliyetlerinin daha sürdürülebilir hale gelmesi bekleniyor.
Diyanet İşleri Başkanlığı'nca gerçekleştirilen 2025 Hac Kuralları sonuçları kapsamında Ordu'dan 546 vatandaş hacı adayı olmaya hak kazandı. Peki hacı adayları kesin kayıt yaptırırken nelere dikkat etmeli? Yanıtı ise haberimizde.
2025 Hac Kuralları çekildi. Diyanet İşleri Başkanlığı'nca gerçekleştirilen 2025 Hac Kuralları sonuçları E-Devlet'te erişime açıldı. Böylece Türkiye genelinde bu yıl 84.942 kişi hacı adayı olmaya hak kazandı. Ordu'da ise 546 vatandaş asil listede yer aldı. Hacla ilgili kesin kayıtlar 4 Kasım'dan itibaren E-Devlet üzerinden yapılacak. Kurada adı çıkan adaylar kesin kayıtlarını yaptırarak oda tercihlerini belirleyecek. Kesin kayıtlarını yaptıramayan adayların yerine ise yedek sıradaki adaylar devreye alınacak. Peki kesin kayıt yaptırırken hacı adayları hangi adımları takip etmeli? Diyanet İşleri Başkanlığı konuya dair bilgilendirme videosunda hacı adaylarının merak ettiği sorulara yanıt verdi.
E-Devlet arama kısmına hac işlemleri yazınız. Hac işlemleri kısmına girdiğiniz zaman karşınıza bu ekran çıkacaktır. Bu ekranda üst menüden 3. aşamada bulunan organizasyon tercihi butonunu tıklayınız. Gelen ekranda hacca gitmek istediğiniz organizasyonu seçiniz başlığı altından hacca gitmek istediğiniz organizasyon tercihinizi yapınız. Seçeceğiniz organizasyon tercihiniz bağlayıcı olacağından tercihinizi dikkatli bir şekilde yapınız. Hangi organizasyon ile hacca gidecekseniz yanındaki kutucuğu işaretleyiniz. Ardından yukarıdaki bilgilendirme yazısını okuyarak kabul ediyorum alanını işaretleyiniz ve kaydet butonunu tıklayarak işleminizi tamamlayınız.
Kaydet düğmesini tıkladıktan sonra bu ekran açılacaktır. Açılan bu ekranda yapmış olduğunuz organizasyon tercihiniz görüntülenmektedir.
Öte yandan kesin kayıt işlemlerinin tamamlanmasının ardından boş kalan kontenjanlar için Diyanet'ten yeni bilgilendirme yapılacak ve yedek listede yer alan adaylara tercihlerine göre sıra gelecek.
Karadeniz mutfağının vazgeçilmezlerinden lahana yapılan bir araştırmaya göre Alzheimer'a karşı en büyük koruyuculardan biri. Araştırma sonuçlarını değerlendiren uzman doktor Ali Coşkun mutlaka haftada 4 gün tüketilmeli tavsiyesinde bulundu.
Karadeniz sofralarının vazgeçilmez lezzetlerinden lahana Alzheimer'a karşı en büyük koruyuculardan biri. Bunu biz değil, araştırma sonuçları söylüyor. Chicago'daki Rush Üniversitesi Tıp Merkezi'nden Nöroloji Bölümü otopsi sonuçları üzerine bir çalışma yürüttü. Otopsi sonuçları ilginç bir gerçeği ortaya çıkardı. Haftada 7 veya daha fazla lahana ve ıspanak yiyen kişilerde yemeyenlere oranla Alzheimer hastalığına yakalanma riskinin düşük olduğu tespit edildi. Sonuçlara dair detayları paylaşan uzman doktor Ali Coşkun mutlaka haftada 4 gün tüketilmeli tavsiyesinde bulundu.
Yaklaşık 7 yıl süren bir araştırmanın sonucunda otopsi lahana ve ıspanak dedi. Karadenizimizde bol bulunan lahana ve ıspanağı haftanın 7 günün en az 4 gününde tüketebilirsek mevsiminde insanlar Alzheimer'a neredeyse hiç yakalanmıyorlar. Beyin fonksiyonları daha güçlü oluyor. Dolayısıyla madem ki Karadenizimizde bu lahana ve ıspanak bol miktarda yeşillikler var, bunları bol miktarda tüketelim, Alzheimer'a yakalanmayalım, beyin fonksiyonlarımız daha güçlü olsun. Yapılan bütün çalışmalar, otopsi çalışmaları bile lahana diyor, ıspanak diyor.
Tarım ve Orman Bakanlığı gıda işletmelerinde karekod uygulamasını başlatmıştı. Ordu İl Tarım ve Orman Müdürü Kemal Yılmaz uygulamanın içeriğinden bahsederken vatandaşların güvenilir gıda yiyebilmesi için çalışmaların devam edeceğini söyledi.
Her işletmemize bakanlığımız tarafından bir karekod oluşturuldu. İşletmeler bu karekodu A4 kağıdına veya A4 kağıdının yarısı ebatında bir kağıda çıkarmak suretiyle, bu tamamen işletmenin istemesi durumunda olan bir şey. Vatandaşlarımız da o işletmeye geldiğinde, restorana geldiğinde o karekodu bakanlığımızın Tarım Cebimde mobil uygulamasını önce telefonlarına indiriyorlar. Daha sonra o Tarım Cebimde mobil uygulamasını açmak suretiyle o karekodu okutturuyor. O karekodu okuttuğunda orada o işletmeyle ilgili bütün bilgiler önüne düşüyor.
İşte en son ne zaman denetim yapılmış bunu görebiliyor. Denetim bilgilerini orada görüyor. İşletme hakkında bilgi sahibi oluyor ve daha böyle huzurlu, güvenli bir şekilde o gittiği işletmede ürün alabiliyor veya burası bir restoransa rahatlıkla, gönül rahatlığıyla yemek yiyebiliyor. Bu uygulamayı da hem işletmelerimize bir çağrımız olsun. Onlar bu kare kodu alıp işletmelerinin görünür yerlerine asmak suretiyle hem de o işletmeye ziyarette bulunan, alışverişe giden veya yemeğe giden vatandaşlarımız da bu kare kodları okutmak suretiyle işletmelerimizin yapılan denetimleri hakkında bilgi sahibi olabilirler. Bunu da bir kez daha hatırlatmış olalım.
Sevgili izleyenler, bu son haberimizle birlikte bültenimizi noktalıyoruz. Yarın aynı saatte Gökhan Gül sizlerle birlikte olacak. Mutlu akşamlar efendim.